Hayata korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Nasıl beyler, nasıl rapliyim? Yeni rapliyim ha. Neyse gençler, bugün Racon 2'deyiz. 60-250 değil 70-250'deyim. Siz anlayın, efsane bir server gençler. Buradan hemen oyuna girdin kardeşim, sana zaten itemlerini veriyor. Zırhçıya girdin, tamam mı? Burada zırhların satılıyor kardeşim. 70'ten 250'ye yapmak 10-15 dakika. 10-15 dakika. Burada abi tüm zırhların satılıyor hesabı, tamam mı? Buradan geldin kardeşim, zırhını falan aldın, hadi silahını falan aldın. Tamam mı dostum benim? Silahını falan alıyorsun buradan. Bak silah 4'lerde falan antika silahlar var kardeşim benim. Bak benim mesela zırhım titan zırhı ama titan zırhıma kardeşim ben geçtim. Ejderha tanrısı zırhımı yansıttım. Ele de su perisini yansıttım yani. Buradan büyük gu var kardeşim. Silah fişine geliyorsun. Burada bedavaya satılıyor, tamam mı? Pala aldık yanlışlıkla. Ananı karını salamına koyayım. Dostum. Sat bunu dostum. Bunu da sat dostum. Tık dostum, anladın? Gençler buradan 200 tane, 250 mi 200 tane mi ne silah fişi var yani, anladın mı dostumun dostu benim. Dostumun dostu. Buradan abi ondan sonra yansıtma var kardeşim. Buraya itemini koyuyorsun, buraya yansıtacak itemi koyuyorsun. Şu tarz diyeyim sana. Tık oldu diyelim hadi. Hadi görüşürüz hesabı dostum. Şimdi server'a girdin, tamam mı? 250'ye attın hesabı. Şu itemler var kardeşim. Seçkin itemler, nadir itemler olarak 3'e 4'e ayrılıyor, tamam mı dostum benim? Seçkin var, nadir var. Bak bunlar seçkin kardeşim. Bunları düşürmek için farm yapman gerekiyor yani, anladın mı? 70 50 ama böyle seni zorlayacak bir farm değil. Saat sabahın 8'i bak. Saat sabahın 8 adamlar burada vs atıyor amına koyayım ya. Server'ın online'ı gençler saat 8'e kadar, sabahın 8'i falan böyle. Bak burada adam orada atlarla savaşıyor galiba amına koyayım. Saat sabahın 8'ine göre böyle kardeşim online. Saat gece akşam adamlar işten gelince falan buralar full dolu oluyor kanka, size öyle diyeyim yani. Full vs oluyor kardeşim. Güzel karakter turnuvaları falan da olacak büyük ihtimal serverda. Hepinizi bekliyorum. Ben de Loncam olarak bu serverdayım, dostumun dostu benim. Size şöyle göstereyim gençler. Işınlanma yüzünden geliyorsun. Patron bölgeleri, şeytan kulesi. Geldin ya kardeşim buraya. Şeytan kulesi bekçisi bireysel bak. Tık giriyorsun kardeşim. Soğuma süresi 2 dakika. Ama 4 tane boss olduğu için zaten direkt bu katta atıyor seni kardeşim. Şuraya ruhu bir koyuyorsun. Ananın amını sikeyim senin ben. Ne attı kardeşim? Kırmızı ot moral attı. Anladın mı? Altın külçe attı bir de sana. Sonra kardeşim tamam mı? Sen bu boss'u döndün amına koyayım. Canın sıkıldı, gidiyorsun mavi ejderhaya. Mavi ejderden kardeşim sana 2 ip atıyor. 2 ip. 2 ip. Daha ne istiyorsun sen? 2 ip atıyor diyorum sana ya aslanım benim.
Kardeşim geliyorsun buraya, tamam mı? Geliyorsun ejdere doğru koşuyorsun. Gençler size bu itemleri gösterdim fakat şöyle bir şey daha göstereyim. Adam yani GM gerçekten uğraşmış. Racon 2 özel itemler yapmış. Sana nasıl diyeyim, mesela şu item ne veriyor dostumun dostu? Bıçak savunması, çiftel savunması veriyor, anladın mı? Bunlardan birer tane var. Başka mesela diğer küpe çiftel vermiyor. Bir tane kolye var, o çiftel veriyor sadece. Adam tüm birebirleri yapmak için uğraşmamış yani gençler. Buradan da haberiniz olsun. Hop. Şunu şöyle yapalım. Gençler pelerim var. Ben de mesela şu iki pelerim var ama ben bunu kullanıyorum. Bu daha güzel, daha seksi diyeyim. Siz anlayın dostum. İlahi yakut, ilahi bilezik falan var. Ben bunları kullanma taraftarı değilim. Kendim kardeşim bakır bileziğimi kullanıyorum yani. Ayıptır söylemesi size. Ama şey bilezik değil bak, bu bilezik değil. Parlak yeşil bilezik. Ya ben ne düştü kanka mesela buradan bize? Mavi ot, mor ot, silahlanma başarılı, ritüel taşı kazandı. Gençler ritüel taşı artı 7 taş yapmaya yarıyor. Taşlarım zaten artı 7. Eğer server'a gelirseniz de size yardımcı olurum yani. Hiç sıkıntı olmaz gençler. Size gösterebileceğim başka bir şey. Yani gençler burada falan, burada kasılıyorsun falan, kasılma bölgeleri var. Burada kolayca farmını yapabiliyorsun kardeşim. Benim çarı 250 attıktan sonra zaten gerisi çok kolay. Eğer server'a gelirseniz de zaten size yardımcı olacak çok kişi var yani. Yani server'ın online gençler size nasıl diyeyim, saat sabahın 8 diyorum ya size amına koyayım. Gerçekten online çok güzel. Yani adamların hakkını yemeyelim. Saat sabahın böyleyse akşam düşünemiyorum yani, size öyle diyeyim gençler. Biriyle vs atmayalım mı ya kardeşim benim? Ha, ne diyorsunuz gencolar? Biriyle vs patlatmayalım mı kardeşim? Neyse onu diğer videoda yapalım da içerik çıksın amına koyayım. Karakter turnuvasında da fena video bekliyor gençler beni. Gençler dediğim gibi server'a eşi dostu herkesi bekliyorum. Bak adamlar burada VS'sini atıyor. Gerçekten kalabalık bir server. Çok da sizi zorlamayacak bir server. Bu tarz server seven arkadaşlar çok. Yani ben bu tarz server'ı hiç oynamamıştım ama ya ilk defa Racon 2'ye girdim. Gerçekten adamlar bileğinin hakkını vermiş yani. Herkesi bekliyorum kardeşim ben sana. Racon kesmek isteyen gelsin. <laughs> Hayatta korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Hadi siktirin gidin amına koyayım artık. Gelin lan server'a amına koyduklarım.